Hepinize selamlar. Ben Alpcan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Logitech M X beş yüz on sekizi inceleyeceğiz. Geçtiğimiz günlerde etopya nokta com'dan özel indirimle aldım. Kargo dahil yüz elli sekiz lira tuttu. Valla yüz elli sekiz liraya Logitech'in en iyi sensörlü bir mouse'unu almış oldum. O yüzden bayağı bir heyecanlıyım. Hemen bir açılışa geçelim. on beş Temmuz'da aldım. Bugün on yedi Temmuz Cumartesi günü. Sabah elime ulaştı. Şimdi bu kutuyu bir kenara alayım. Pek güzel fırlatamadım ama. Kutumuz bu kadar. Böyle. Yanıma eline, elim yanına koyduğum zaman şu kadarcık bir kutu. Güzel, ufak. İçindeki mouse gerçekten çok özel çünkü Logitech'in Hero sensörünü kullanıyor. Onun dışında zaten, e, kasanın, yani mouse'un kendi kasası tutma açısından çok rahat bir mouse. Şimdi hemen arkasındaki yapışkanını sökelim. Evet. Çöpümüzü atalım. Ha, bunun dışında söyleyebileceğim boyutlar açısından bakalım. Boyutu burada yazıyorsa çünkü gerçekten çok güzel boyutu var. Yazmıyor ama yüz, yüz otuz bir milimetre kadar bir uzunluğu var. Gerçekten eğer elleriniz büyükse, ki benim şahsen büyük. Bundan önce Razer Deathadder Chroma kullanıyordum ben. Elimi tam olarak kavrayamıyordum az. Şimdi bakalım ondan daha büyük bir mouse'a geçtim. Bu ondan daha büyük bir mouse. Şimdi içinden bir o çıktı, bir tane böyle kullanım kılavuzu cart curt bir şey mi var bakalım, aynen. Böyle garantisidir vesairesidir onlar yazıyor. Bunu kenara aldım. Kutusunun içi de böyle şirin. Güzel yapılmış. İçine attım. Garanti belgesinin bu olması lazım. Kullanma kılavuzu yazıyor ama demek ki değilmiş. Hemen kutuyu da bir kenara alalım. Şimdi gelelim mouse'umuza. Ops. Tabii kırmadan şöyle alalım dışarıya. Şu plastik korumasını çıkarttım. Mouse gerçekten resimlerde gözüktüğünden daha güzel. Resimlerde gözüktüğünden çok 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 daha güzel. Tuşları bayağı güzel. Switchleri hoş.
Garip. Farklı gibi geldi. Tekerlek. Yol, yollarını hissediyorsun. Güzel yani. Burada D P I arttır. D P I düşür. Varsayılan D P I'nıza at, e, bir varsayılan D P I atıyorsunuz. Ne kadar düşürüp arttırdıktan sonra direkt bu tuşa basarak varsayılan D P I'ye geri dönüyor. Hemen sol kısmında iki adet tuş var. İstediğimiz şeyi atayabiliyoruz. Şimdi burası sert plastik. Güzel bir yapısı var. Rahatsız etmez. Ama şey yani plastik. Sert plastik. Rahatsız etmez ama. Altına indiğimiz zaman şöyle üç adet ne deniyordu bunlara? Unuttum şimdi. Bunlardan var. Kablosunda herhangi bir örgü vesaire yok. Dümdüz plastik bir kablo. Ama güzel. Güzel bir kabloymuş. Şimdi ben de çok merak ediyorum, artık bir elime alayım şu mouse'u. Harbiden kocaman yani, tam olarak elimi yatırarak kullanırım ben zaten. Avuç içi kullanıma şu şekilde kocaman bir mouse. Hatta bayağı bir büyük. Güzel mouse yani, gerçekten güzel mouse. Eğer eliniz büyükse işinizi görecektir. Hemen bilgisayarımıza bağlayalım. Gerekli yazılımları kuralım ve uygulamasına bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bilgisayara geçtik. Tarayıcımızdan hemen Logitech G Hub yazıyoruz. Şimdi bu mouse'umuzun yazılımı hemen Windows için indiriyoruz. Installer'ı açıyoruz. Install diyoruz. Şimdi yüklenmesini bekleyeceğiz. İnternet üzerinden yüklüyor. Yazılıma bakmaya devam edelim. Evet, indirme tamamlandıktan sonra karşımıza bu ekran çıkıyor. İlerleyelim. Neymiş işte makroları, jarttur, curttur nasıl yapacağımızı anlatıyor. Şimdi başlatıyoruz. İşte kullanım verilerimi gönderiyor. Göndermek ister misin? Ya da hata verilerini, işte hata kodlarını göndermek ister misin diyor. Ben şimdilik sonra karar veririm diyerek devam ediyorum. İşte bunun bizimle alakası yok. Geçiyoruz. Şimdi mouse'umuz burada. Gördüğünüz gibi M X beş yüz on sekiz. Üstüne tıkladık. Burada D P I e, hızlarımız var. Şu gördüğünüz bin altı yüz mesela şey olarak e, varsayılan olarak atanmış. Bahsettiğim küçük, pardon, sekiz yüzümüz varsayılan olarak atanmış. Bahsettiğim tekerlek üstündeki arttırma tuşuna bastığında gördüğünüz gibi teker teker buradaki atanmış D P I'ler hareket ediyor. Alt tuşuna bastığımda da bu şekilde. Hemen arttırma ve azaltma tuşunun altında bahsettiğim varsayılan tuşuna bastığımızda, bastığımız zaman hemen sekiz yüze atıyor. Şimdi buradan istediğimiz gibi ayarlayacağız.
Mesela bunun üstüne tıklayacağım. Ben benim klasik kullandığım değer altı yüz elli. altı yüz elli yazdım ve atadım. Şimdi bunun üstüne atıyorum. Bir tane de bin koyayım. Hayır, yani bin. Şuraya bir tane bin. Mesela bunu da kaldırmak istiyorum. Hemen tuttum. Şu yuvarlağı tutuyorsunuz. Boşluğa taşıdım. Yok ettim. Bu kadar. Aynı şekilde koymak istediğiniz zaman da şu şekilde artı diyor. Artı bu şekilde tıklayarak koyabiliyorsunuz. Maksimum beş tane konuyor. Şimdi şu geri altı yüz elliye gelsin. Bir rahatsız oldum. Maksimum beş tane koyabiliyoruz. Benim için fazlaya gerek yok. Bir tane bin olsun. Ona da gerek yok. Onu da sildim gitti. Benim için altı yüz elli yeterli. Şimdi burada bahsettiğim tuşları da görebiliyoruz. D P I arttırma, D P I düşürme ve, e, varsayılan olarak atadığımız D P I'ye götürme tuşu. Onun dışında şimdi burada ben bu iki tuşu değiştirmek istiyorum. Bu alttaki butonu, e, müziği başlat ve durdur butonuna atayacağım. Üstteki butonun da, e, pek bir önemi yok aslında. Onu da bir sonraki şarkı olarak ayarlayayım gitsin. Şimdi şöyle yapalım. Hemen bulmaya çalışalım şimdi şu şekilde. Assignments'a geldim. Buradan gördüğünüz gibi her şeyi atayabiliyoruz. Bakın buraya tıkladım. Assignments'a tıkladım. Sisteme geldim. Buradan play pause var. Bunu tuttum. Bu back tuşunun üstüne getirdim. Bıraktım. Bundan sonra play pause oldu bu. Bir sonrakine de ne koyalım? Bir sonraki parçayı koyalım. Bir son üst tuşa tıkladığım zaman da artık bundan sonra sıradaki şarkı çalacak. Alttakine tıkladığımda da durdurup başlatacağım. Şimdi buradan istediğimiz makroyu atayabiliyoruz makro tuşuna tıkladığımız zaman. İşte ismini, istediğimiz ismi koyabiliyoruz. Bakın ne istiyorsak o. İşte tekrar olsun mu? İşte basılı tutarken mi tekrarlansın? Sü-, e, sürekli bir daha o tuşa basana kadar sürekli açık kalsın mı yoksa belli aralıklarla mı olsun anlamına geliyor. İşte fark etmez, herhangi bir tuşa basıyoruz. Daha sonra zaten makro atamayı biliyorsunuzdur. Bunları göstermeye gerek yok. Ben şahsen makro kullanmıyorum. Would you like to save diyor. Hayır, kaydetmek istemiyoruz. Bu şekilde gayet basit bir arayüzü var. Ee, burada da mouse'la bilgisayar arasındaki iletişim hızı bin hertz olarak ayarlı. Zaten bunu bin hertz'te tutun. En iyisi olacaktır. İşte bu şekilde daha da, e, gösterebileceğim başka bir şey yok. Kafanıza göre ne atamak istiyorsanız buradan. Bakın aynı şekilde Mesela Discord'da kendimi susturma butonu varmış. Bu da güzel. İstersen bunu tutup bunun üstüne atarım. Kendimi susturabilirim. Ya da başka bir aksiyon, başka bir şey daha yaratabiliyormuşum. Gördüğünüz gibi. Kendini susturma, kulaklığı kapatma, herhangi bir kanala katıl ya da kanalı terk et. İşte bu şekilde. Mouse gayet güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.